Giriş şarkısı çok iyi.
Andımızı okur musun? Andı ne lan?
O ne? Şey mi dostum?
Efendim merhaba.
Harbiden bu ya. Gerçekten deminki videonun özeti bu.
Efendim merhabalar.
Merhaba.
Dünyaya bir daha gelecek olsaydınız erkek olarak mı kadın olarak mı gelmek isterdiniz?
Erkek olarak. Erkek olarak.
Neden?
Ee, C H P halkından çok e,
<laughs> Nasıl yani?
Şikayetçim olduğu için benim akrabam Lütfü Savaş ama ben e, yine de şikayetçiyim kendinden onun için.
Beni izliyorlar, her fırsatta şehri yokluyorlar, kesilmiş ceza.
Çıkarttığım zaman köpek garip bir şekilde dönmeye başlıyor böyle. Böyle dönüyor.
Ya, ya.
Este viejo está buscando que lo manden al hospital. Eh. Va a hacer lo que va a hacer ahora. Ay, mi...
Ne diyorsun ya?
Madre, por un viejo, ¿no? Como de ochenta años. Este capaz.
Ya Rabbi canımı al. Eşhedü en la ilahe illallah. Jandarmalar beni öldürdü. Burada duyanlar ey şahit olun.
<laughs> Adamlar şok olmuş. Baksana başında izliyorlar ne oluyor.
Muhammeden Resulullah. Al al.
Tam bir tiyatrocu ya diyor bak, duydun mu bak.
Teyze çok tatlısın, yanakların al al oldu bağırmaktan.
<laughs> Ne olduğunu o kadar sonra anladım ki.
Ya yapmayın oğlum şu adama. Salmadılar adamı ya. Adam ya. Three. O ne lan?
<laughs> O neydi lan?
Oğlum o neydi? Çocuk muydu? Neydi?
Ve oğlum bir yudumda içti. Çünkü çareyi o...
Burası açık. Bugün yasak var efendim.
Yok, yok, Çay, kardeşim çay dışarı veriyorlar. Al, al git diyorlar. Yani şimdi biraz şey vardı, bir cenazemiz vardı, üç beş kişi birleşmiş burada. Yanlış anlaşılmasın. Tamam mı güzel kardeşim?
İçeride birkaç kişi var.
Lan siz siz ne arıyorsunuz?
<laughs> Ah ülkeye bak.
Söyle yağmur söyle
<laughs> Şarkıya bak.
Bu video niye komik amına koyayım ya? Bayağıdır komik video yoktu.
Söyle yağmur söyle değme yüreğime, söyle gökyüzüne.
Devam ediyor ya bir de.
Evet.
Yes, something traumatic happened that changed my life. Check.
Bu çok iyi.
Al, aç, aç, bir şekilde aç, havaya kaldır. Havaya kaldır.
Ya niye sansürlemişler?
Marş! Bakıyoruz. Yürü! Evet gidiyor. Kıtta dur da Metin. Kıtta dur! Geriye dön! Geriye marş! Orada kal!
Ne oluyor ya?
Kalorifer borusu mu patladı lan? Ha.
<laughs> Abi de kaçıyor baksan. Dersten kurtulduk lan. <laughs> Bak bak.
Manyak ama.
Dersten kurtulduk, dersten. Dersten kurtulduk.
Çay çay.
Bağırma lan.
Çok iyi çay.
Çok iyi çay.
Çok iyi.
Çaykur çay.
Çaykur çay. Çok iyi.
Çok güzel çay.
çok Güzel.
Çaykur çay çok güzel çay.
Allah Allah.
Allah Allah.
Hmm.
Abi. Suya girdi kız, dönebilirsin. Bak dön, kız sudan çıkamasın. Evet.
Ya burada
Çıkmıyor çıkmıyor. Sıkıntı yok. Televizyonda yayınlandı. RTÜK o zaman vardı abi.
Sarışın kız üst üste güzeller şu anda sudan çıkamıyor o yüzden. Çünkü objektiflerle buluştu şu anda gördüğünüz gibi zor şartlarda e, denizden çıkamıyor. Onu bir, bir saat tutalım isterseniz denizde. I, I, I close my eyes. You can get, get out, get out. I close my eyes.
Lan bir şey geliyor.
Oğlum ne oluyor lan?
Yok bir şey yok abi, bir şey yok.
Biraz gerildim bu arada da.
Yok.
Evet.
Anti-fire.
Efe dayımla Deneli Keyfi var. Aa, yayını açtığımızdan beri hiç o tarz bir şey izlemedik harbiden. Bize yapılan bir edit yoktu bayağıdır.